Türkiye'nin 3 yıllık ekonomik yol haritasını çizen Orta Vadeli Program, OVP, 2025 yılı enflasyon tahmininin %28,5 yükseltilmesiyle birlikte milyonlarca memur ve emeklinin Ocak ayında alacağı maaş zammına dair hesaplamaları yeniden gündeme taşıdı. Programda yer alan enflasyon öngörüleri hem kamu çalışanları hem de emekliler için zam döneminde uygulanacak formüllerin temel referansı olarak kabul ediliyor. OVP'ye göre 2025'in ikinci yarısında enflasyonun %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu oran özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri için kritik bir gösterge niteliği taşıyor. Çünkü bu gruptaki emeklilerin maaşlarına yapılacak zam, doğrudan yılın ikinci yarısında oluşan tüfe oranına göre belirleniyor. Bu tahmin doğrultusunda en düşük emekli maaşının 16.881 TL'den 18.593 TL'ye yükselmesi öngörülüyor. Bu artış yalnızca kök maaşlara uygulanacak olup, refah payı veya taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Memur ve memur emeklileri içinse zam hesaplaması daha karmaşık bir formülle yapılıyor. Temmuz 2025'te uygulanan %5'lik toplu sözleşme zammına ek olarak yılın ikinci yarısında oluşacak %4,9'luk enflasyon farkı ve Ocak 2026'da devreye girecek %11'lik yeni toplu sözleşme zammı bir araya geldiğinde toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu hesaplamalar doğrultusunda en düşük memur maaşının 59.805 TL'ye, en düşük memur emeklisi maaşının ise 27.398 TL'ye çıkması bekleniyor. OVP'de yer alan tahminlerin gerçekleşmesi halinde 2026 yılının başında bu zam oranlarının uygulanması kuvvetle muhtemel görünüyor. Ancak kesin rakamlar Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK, Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Bu nedenle milyonlarca vatandaş yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verileri yakından takip ediyor. Ocak 2026 yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda kamu çalışanları ve emekliler için gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Zam oranlarının refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişikliklerle desteklenip desteklenmeyeceği ise ayrı bir merak konusu olarak gündemdeki yerini koruyor. Hafta başında kamuoyuyla paylaşılan Orta Vadeli Program, OVP, Türkiye'nin 2026-2028 dönemine ilişkin ekonomik hedeflerini ortaya koyarken, milyonlarca memur ve emekli için Ocak 2026 maaş zamlarının da temel göstergesi haline geldi. Programda 2025 yıl sonu enflasyon tahmininin %28,5 yükseltilmesi, zam hesaplamalarında kullanılan formülleri yeniden şekillendirdi. Bu oran hem kamu çalışanları hem de emekliler için yeni yıl gelir düzeylerinin belirlenmesinde referans niteliği taşıyor. OVP'ye göre enflasyonun 2026'da %16'ya, 2027'de %9'a ve 2028'de ise %8'e düşmesi öngörülüyor.
Bu hedefler, hükümetin enflasyonla mücadelede kararlılığını ortaya koyarken, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da bu sürecin istikrarlı biçimde sürdürüleceğini vurguladı. Öte yandan Merkez Bankası, 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %25 ile 29 aralığında belirledi. Bu tahminler, OVP ile uyumlu şekilde %28,5'lik hedefi destekliyor. TÜİK'in açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileri, Ocak 2026'da yapılacak zamların ilk ipuçlarını verdi. Temmuz ayında enflasyon %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak gerçekleşti. Böylece yılın ikinci yarısındaki ilk iki ayda toplam tüfe artışı %4,14'e ulaştı. Milliyet'e konuşan Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, yılın ilk 6 ayında emeklilere %16,67 oranında enflasyon farkı verilmişti. Temmuz ve Ağustos verileriyle birlikte emekliler için kümülatif zam farkı %4,14 oldu açıklamasında bulundu. OVP'de yer alan %28,5'lik enflasyon hedefi baz alındığında, yılın ikinci yarısında toplam tüfe artışının %10,14 seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Mevcut durumda en düşük emekli maaşı 16.881 Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Bu tutarın Ocak ayında 18.592 TL'ye yükselmesi öngörülüyor. Ancak bu artışın taban maaşlara yansıtılabilmesi için yasal düzenleme gerektiğini belirten Yılmaz, en düşük emekli maaşının artırılması için meclis onayı şart dedi. Türkiye'nin ekonomik yol haritasını çizen Orta Vadeli Program, OVP, 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %28,5 olarak güncelledi. Bu tahmin, milyonlarca memur ve emekli için 2026 Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının temel göstergesi haline geldi. Yeni Şafak'ta yer alan habere göre, Hakem Kurulu tarafından memur ve memur emeklilerine %11 oranında zam ve brüt 1000 Türk Lirası tutarında taban aylık artışı öngörüldü. Ancak kamu çalışanlarının ve emeklilerin gözünü çevirdiği esas unsur, enflasyon farkı oldu. Yaklaşık 6,5 milyon memur ve memur emeklisi 2026 Ocak zammını beklerken, TÜİK'in açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileri bu beklentileri şekillendirmeye başladı. Temmuz ayında enflasyon %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak gerçekleşti. Böylece yılın ikinci yarısındaki ilk iki ayda toplam tüfe artışı %4,14'e ulaştı. Bu oran, memur ve emeklilerin enflasyon farkı alacağını şimdiden gösteriyor. Ancak bu farkın kesinleşmesi için Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ait verilerin açıklanması gerekiyor. Merkez Bankası, 2025 yıl sonu enflasyonunu %25 ile 29 aralığında öngörürken, OVP'de bu tahmin %28,5 olarak sabitlendi. Bu öngörü gerçekleşirse, yılın ikinci yarısındaki toplam enflasyon %10,14 seviyesinde olacak.
Temmuz ayında memurlara verilen %5'lik toplu sözleşme zammı bu döneme ait olduğundan, enflasyonun bu oranı aşan kısmı fark olarak maaşlara yansıtılacak. Bu durumda memurlar ve memur emeklileri, Ocak ayında %11'lik toplu sözleşme zammına ek olarak %4,9'luk enflasyon farkı alacak. Böylece toplam zam oranı %16,44'e ulaşacak. Bu hesaplamalar doğrultusunda maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük memur maaşı 59.805 Türk Lirası. En düşük memur emeklisi maaşı 27.398 Türk Lirası. Mevcut 22.671 TL'den hem oransal artış hem de taban aylık düzenlemesiyle. Bu rakamlar yalnızca OPP'deki enflasyon tahminine ve toplu sözleşme hükümlerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor. Kesin zam oranları, TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ayrıca refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişiklikler gibi ek unsurlar da nihai maaşları etkileyebilir. Ocak 2026, kamu çalışanları ve emekliler için yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda gelir düzeylerinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi TÜİK'in kalan aylara ait enflasyon verilerinde. Bu veriler, milyonlarca vatandaşın bütçesini doğrudan şekillendirecek. Türkiye'nin 3 yıllık ekonomik yol haritasını belirleyen Orta Vadeli Program, OVP, 2025 yılı sonu enflasyon tahminini %28,5 olarak güncelledi. Bu tahmin, milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisiyle memur ve memur emeklisi için Ocak 2026'da yapılacak maaş artışlarının temel göstergesi haline geldi. OPP'nin açıklanmasıyla birlikte zam hesaplamaları yeniden şekillenirken, Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK yayımlandığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileri de bu sürece ışık tuttu. TÜİK verilerine göre Temmuz ayında tüketici fiyat endeksi TÜFE %2,06, Ağustos ayında ise %2,04 olarak gerçekleşti. Böylece yılın ikinci yarısındaki ilk iki ayda toplam enflasyon %4,14'e ulaştı. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına yapılacak zam için ilk ipucu niteliği taşıyor. OVP'de yer alan %28, 5'lik yıl sonu enflasyon tahmini gerçekleşirse, yılın ikinci yarısındaki toplam tüfe artışı %10,14 olacak. Bu durumda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri Ocak 2026'da maaşlarına %10,14 oranında zam alacak. Memur ve memur emeklileri içinse zam hesaplaması daha kapsamlı bir formülle yapılıyor. OPP'deki %28, 5'lik enflasyon tahminine göre yılın ikinci yarısında oluşacak enflasyon farkı %4,9 olarak hesaplandı. Bu fark, Temmuz 2025'te verilen %5'lik toplu sözleşme zammını aşan kısmı temsil ediyor. Ocak 2026'da ise %11'lik yeni toplu sözleşme zammı uygulanacak.
Böylece memur ve memur emeklileri için toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu rakamlar yalnızca OPP'deki enflasyon tahminine ve toplu sözleşme hükümlerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor. Kesin zam oranları TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ayrıca refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişiklikler gibi ek unsurlar da nihai maaşları etkileyebilir. Ocak 2026, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde. Türkiye'nin 2026 yılına ekonomik olarak nasıl bir başlangıç yapacağını belirleyen Orta Vadeli Program, OVP, 2025 yıl sonu enflasyon tahminini %28,5 olarak güncelledi. Bu tahmin, milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisiyle memur ve memur emeklisi için Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının temel göstergesi haline geldi. Programda yer alan öngörüler, zam hesaplamalarında kullanılan formülleri yeniden şekillendirirken, kamuoyunda maaşlara yansıyacak artış oranları da netleşmeye başladı. OPP'deki tahminin gerçekleşmesi halinde 2025'in ikinci 6 aylık döneminde TÜFE artışı %10,14 olacak. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Mevcut durumda en düşük emekli maaşı 16.881 Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Bu tutarın Ocak 2026 itibarıyla 18.593 TL'ye yükselmesi bekleniyor. Ancak bu artış yalnızca enflasyon kaynaklı olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Özellikle taban aylıkların da enflasyon oranında artırılması halinde bu rakamlar daha da yukarı çekilebilecek. Emekliler zam oranlarını Ocak ayının başında öğrenecek. TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından kesin oranlar netleşecek. Bu süreçte refah payı, taban maaş düzenlemesi ve olası yasal değişiklikler gibi ek unsurların da devreye girmesi bekleniyor. Memur ve memur emeklileri için ise zam hesaplaması daha kapsamlı bir formülle yapılıyor. OPP'deki %28,5'lik enflasyon tahminine göre yılın ikinci yarısında oluşacak enflasyon farkı %4,9 olarak hesaplandı. Bu fark, Temmuz 2025'te verilen %5'lik toplu sözleşme zammını aşan kısmı temsil ediyor. Ocak 2026'da ise %11'lik yeni toplu sözleşme zammı uygulanacak. Böylece memur ve memur emeklileri için toplam zam oranı %16,44'e ulaşıyor. Bu oransal artışa ek olarak brüt 1000 Türk Lirası tutarında taban aylık artışı da maaşlara yansıtılacak. Bu düzenleme özellikle düşük maaşlı memurlar için yaklaşık 850 Türk Lirası net katkı sağlayacak.
Tahminlerin gerçekleşmesi halinde Ocak 2026 itibarıyla en düşük memur maaşı 59.805 Türk Lirası, en düşük memur emeklisi maaşı 27.398 Türk Lirası. Bu rakamlar yalnızca OPP'deki enflasyon tahminine ve toplu sözleşme hükümlerine dayalı hesaplamaları yansıtıyor. Kesin zam oranları TÜİK'in yılın son 4 ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak 2026, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde.